Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay baklava yapacağız. Hazır baklavalık yufkadan. Hamur açmayı bilmeyenler için, benim gibi uğraşmak istemeyenler için gayet kolay, harika baklava yapacağız. Burada çekilmiş cevizimiz var. Baklava yufkamız var. 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağımız var. Tereyağının üzerine köpüğünü alacağız. Tabanının tortusunu da bırakacağız. Sadece ortasındaki sade yağını alacağız. Yağın üzerindeki köpükleri aldım. Tabanı da kaldı. Sade yağımız bu şekilde oldu. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı biraz büyük. Yufkalarımız 800 gram. Bakalım ne kadarını kullanacağız. İkişerli bir şekilde kullanacağım. Kurumaması için üzerini kapatıyorum. İki tane iki tane kullanıyorum. Yufkamızın birini serdik, yağlıyoruz. İkinci yufkayı da kapattık. Onu da yağlıyorum. Ceviz ekledim. Şimdi oklavaya sarıyorum. Ve bu şekilde büzüştürüp tepsiye koyuyorum. Yufkalar çok çabuk kuruyan yufkalar. Üzerine mutlaka bir mendille kapatın ve elinizi çabuk tutun. Kurumasın, değilse şekil veremezsiniz.
Evinizde ince oklava varsa onunla sarın. Bende olmadığı için ben normal kalın oklavayla sardım bu şekilde. Tepsiyi bu şekilde doldurdum. Tepsimiz ankestra fırın tepsisi. 4 adet de yufkamız arttı. Tereyağının, sıvı yağının karışımını hepsini kullandım. Yağın hepsini kullanmıştım baklavalara. Şimdi üzerine bir çay bardağı, gene büyük çay bardağımıza sıvı yağ süreceğiz. Tereyağı eklemiyorum şimdi üzerine. Her tarafına yağ sürüyorum. Bu kadar yağ yeterli. Yağın hepsini kullanmadım. Birazını bıraktım. Bu şekilde 10 dakika bekletiyoruz. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında alt üst ayarlı fırının alt tarafına doğru koyuyoruz ki altının iyi kızarması lazım. O şekilde pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ekledim. Normal klasik bardakla. Kaynamaya başlayınca orta ateşte 15 dakika kaynatıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. İçine birazcık limon tuzu ekliyorum. Varsa elinizde limon ekleyin bir dilim.
Orta ateşte 15 dakika kaynatıyorum. Tatlımız gayet güzel kızardı. Fırından çıkalı 10 dakika oldu. Şerbetimiz de ocaktan indireli 10 dakika oldu. Yani ikisinin de ilk sıcaklığı geçti. Şimdi ikisini buluşturuyorum. Bütün şerbetimizi tatlının üzerine döktüm. Birkaç saat dinlendiriyoruz. Tatlımız bütün şerbetini çekti. Benim vaktim olmadığı için 1,5 saat dinlendirdim. Sizin vaktiniz varsa birkaç saat dinlendirin. Arkadaşlar, çıtırtıyı duyuyor musunuz? Tatlımız servise hazır arkadaşlar. Bakın altı üstü gayet güzel kızardı. İçi bol cevizli. Gayet çıtır olmuş. Gördüğünüz gibi. Tadı gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.